Merhaba arkadaşlar. Az önce videom yarım kaldı. Bir program var. Artık nasıl bir programsa bir reklam giriyor. Trink kesiliyor. Özür dilerim. Onun devamını çekiyoruz. Dediğim gibi Serdar abiyi yazmadım. Ve Serdar abi, Ali abi ve Ümit abi size de söylüyorum. Tanıdığım kişi olarak size de söylüyorum. İnanın size her an her dakika yazmak istiyorum. Gerçekten sizi çok farklı görüyorum nedense. Yani size alıştıran ilk önce Ali abim oldu. Sonra Serdar abiyi tanıdım. Ondan sonra Ümit abi seni tanıdım tabii. Ama Ümit abicim relax. Sakin ol abicim. Sabır, sabır. Dediğin gibi ya sabır, ya sabır. Bu senin için her zaman kurtuluşundur. Biliyorsun bunu zaten, benim söylememe de gerek yok. Affına sığınıyorum tabii ki. Sizin başınıza bir şey gelmesini asla istemem. Ezan dokunuyor, ezan şahit ki. Sizleri çok seviyorum. Ya bir de şöyle gözlüğü çıkaralım ya. Gerçi o kadar tipli değilim de yakışıklı değilim. Ama Ümit abi sen gözlük takmazsan çok yakışıklı oluyorsun. Gözlüksüz halin çok iyi. Vallahi sizleri seviyorum. Bir şey diyemiyorum. Ve videonun birkaçına yorum atılmış. Özenmişim. Evet doğru, özendim. Ben Ali abime özendim. Serdar abime özendim. Ümit abime özendim. Ve onların gittiği yol kötü olmadığı için o yola özendim. Ne bileyim. Özenmek kötü bir şey değildir. Özenmek, kötü yolda gidiyorsan özenmek kötüdür. Hani kötü bir hareket olan kişiye özenirsen o kötüdür. Ama ki herkes, dilerim ki benim gibi hak yolunda giden insanlar özensinler.
Ben hepinizi çok seviyorum. Gurbetteki bütün kardeşlerime, abilerime selam yolluyorum. Münih'te Gürkan Parlak, Grup Parlak müzisyenlik yapıyor. Ve biliyorsunuz Ali abim, Serdar abim, Ümit abim. Yine Düşenburg mudur? Neresi? Orada da Barış abigil var. Şu anda kusura bakmayın. Şöyle bir şey de var. Dışarıda yağmur yağıyor. Elektrik gider diye şey yapıyorum. Ve Ali abi gerçekten sizleri seviyorum. Nasıl diyeyim artık? Anlatamıyorum size ama sesini duymak gerçekten çok istiyorum Ali abi. Telefonla bizzat. Ama Türkiye'ye geldiğinde bizzat seninle görüşeceğim. İmkanım olursa Mersin'e kadar geleceğim yanına. Eğer bu taraftan yolunuz düşerse Muğla'dan, bilin ki ben sizi devamlı rahatsız edeceğim. <laughs> Unutmayın beni diye. Artık bir şekilde size görüşeceğim. İnşallah yaz sezonunda sizleri buraya beklerim. Bir gezdirmek istiyorum size. Tabii Serdar abim belki biliyordur ama Ümit abi, Ali abi, imkanınız olursa gelin sizi gezdireyim. Evet, bu arada ışığımızı açık tutalım. Bakın elektriğimiz giderse aynen böyle yapacağız. İdare ediyor. Bak floresanı kapatıyor. Şöyle yapayım. Gücünü buradan görün. Gerçekten güçlü bir elektrik. Yardım imdadıma koşuyor. Dışarıda fırtına var. Evet. İnşallah Allah'ım afatsız verir. Allah'ım diyorum kuşa kurta, yaban hayatta yaşayan bütün hayvanlara Allah'ım kol kanat gerer inşallah. Ve videoyu kapatmak zorundayım. Şimşekler çok çakıyor. İnşallah bir daha yaparız.
Artık ne zaman müsait olursam o zaman yaparız. Hepinizi çok seviyorum abi. Ve bu videoyu izleyen arkadaşlarım olursa onlara da nasıl diyeyim artık selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Herkese saygıyla selamlıyorum. Yurt dışındaki bütün kardeşlerime de ciao bella diyorum. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.